Peki Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım ve bizleri televizyonları başında izleyen büyük Türk milleti, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İki tane çok değerli bakanımız var. Sizler de hoş geldiniz. Şimdi iki üç konudan bahsetmek istiyorum tabii zamanım yettiğince. Birincisi bu spor yasası ile ilgili. Spor yasasını aslında iki sene önce Sayın Bakan ve Gençlik Spor Bakanlığı'ndaki ekibi ciddi bir hazırlık yapmıştı. Fakat bu pandemiden dolayı biraz gecikti bu. Bu yasada bizim de ciddi katkımız var ve bir an önce de çıkmasını istiyoruz. Ama e, bazı elde olmayan nedenlerden dolayı biraz gecikti. En son durum bildiğim kadarıyla bütçeden sonra bu yasayı genel kurul salonuna getirip inşallah oy birliğiyle çıkaracağız. Çünkü bu yasa bir siyasi çalışma değildir. Bu siyaset üstü bir konudur. Çünkü neticede Türk sporunun geleceği bu. Şimdi bu yasayla ilgili paylaşmak istediğim dört beş tane nokta var kısa kısa. Neden bu yasayı çıkarmak istiyoruz biz? Tabii bu yasa çıkma, neden çıkması lazım? Birinci sırada kulüpler kötü yönetiliyor. Nasıl yönetiliyor? İsteyen istediği kadar para harcıyor. Kimse kimseye karışamıyor. Sorumluluk yok. Kulüpleri borç batağına götürüyorlar ve ondan sonra da ayrılıp gidiyorlar. Size biraz rakam vereyim. otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir, yani bundan aşağı yukarı altı ay önce Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'un borcu on yedi nokta üç yüz seksen, yani on yedi milyar üç yüz, on yedi milyar üç yüz seksen milyon, yani on yedi buçuk milyar diyelim. otuz bir Mayıs'ta. otuz bir Mayıs'tan sonra ne oldu? İki tane önemli şey oldu. Bir, transferler yapıldı. Maşallah kulüpler sekizer onar tane oyuncu aldılar. Bu paranın içinde yok. Üzerine de bu kur artışından sonra tahmini olarak dört büyük kulübün borcu yirmi beş milyar T L'ye geldi. Peki yirmi beş milyar T L'nin sadece yıllık faizini düşünseniz, işte yüzde yirmi ortalamadan desek yirmi beş yıllık yirmi beş milyarın faizi yıllık aşağı yukarı ne yapıyor beşe böler? beş milyar lira. Yani kulüplerin böyle bir geliri yok ki zaten bu beş milyar lirayı ödesinler. Bu borçlar nasıl oluştu? Kimin canına nasıl harcamak istiyorsa harcadı, çekti gitti ve ondan sonra da kulüplere kaldı bu. Bir tanesi bu. Ne, ne olacak bu yasada? Maddenin bir tanesinde diyor ki kulüp başkanları ve yöneticiler bulundukları dönemden sorumludur. Borçlardan sorumludur. Yani geldi on milyon T L kulübün borcu var. üç sene yöneticilik yaptılar, yüz milyona çıktı. Hadi ben gidiyorum, yok. O doksan milyonu cebinden ödeyecekler. Onun için bu yasadaki bu madde çok önemli. İkincisi, Hep sporu sporun dışındakiler yönetiyor diye konuşuyoruz ya, haklı bir serzenişte bulunuyoruz. Bütün federasyonlarda e, en az yönetim kurulunda iki tane o branşta milli olmuş sporcu olacak. Yani bu milli sporcular da artık sporun yönetiminde olacaklar. En az iki tane. Bildiğim kadarıyla yönetimlerde on on iki kişi oluyor. Demek ki bir yüzde yirmi oranında en az o branşta milli olmuş sporcular yöneticilik yapacak. Üçüncüsü, maddelerden bir tanesi kulüplere yatırımcı gelmesi olanağı sağlanacak. Yani kulüpler biraz daha fazla şirketleşme yolu açılacak ki bir iş adamı mantığıyla yönetilirse finansal olarak bu sıkıntılara düşmeyecekler. Bir tanesi daha denetleme. Maalesef iyi denetlenmiyordu kulüplerimiz. İyi denetlenmediği için de istedikleri gibi hareket ediyordu. Şu anda birkaç mekanizma, denetleme mekanizması devreye girecek ve kulüpler ciddi manada denetlenecek. Güzel bir madde daha var. Hep şikayet ediyoruz ya, birçok insan, birçok iş adamı, birçok gayrimeşru adam sporun içine girip kendini temizliyor, aklamaya çalışıyor diye. Maddenin bir tanesinde birçok suç yazıldı. Bu suçları işleyenler hayatları boyunca hiçbir spor branşında, hiçbir federasyonda hayatları boyunca yöneticilik yapamayacaklar. Mesela maddelerden bir tanesinde, e, daha doğrusu maddelerden değil de suçlardan bir tanesi de ihaleye fesat karıştırmak dersem ne demek istediğimizi anlarsınız. Şimdi tabii bunları biz anlatınca diyorlar ki yönetici bulamazsınız yönetecek eğer böyle yaparsanız. Nasıl bulamayacağız? Yani Türkiye'de biz bin tane namuslu, şerefli, haysiyetli, bilen adam mı bulamayacağız seksen beş milyonun içerisinde? Tabii ki bulacağız. Ama bu onların dümeni. Biz gidersek Türk futbolu şöyle olur, Türk sporu böyle olur. Zaten bu hale siz getirdiniz. Size kötü bir haberim var. Bu yasa çıktıktan sonra tahmin ediyorum yüzde sekseni, yüzde doksanı zaten gideceksiniz. Şimdi ikinci bir konuya değinmek istiyorum. Ha tabii bu yasayla ilgili de Sayın Bakanımızın ve ekibinin çok ciddi çalışması var. Bir kendisine de bir teşekkürümüzü de borç biliyoruz. Kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum. İş buraya getirdiniz. İnşallah da beraber çıkacağız. Siz de sizin döneminizde çıktığı için tarihe geçeceksiniz. İkinci bir konu var. Tahmin ediyorum bu konuyu söylediğimde güzel bir alkış alacağım. Şimdi tabii bizim bir hayalimiz vardı. Türk dünyasını kurmak, dünyayı yönetmek gibi. Şükürler olsun ki Türk Devletleri Teşkilatı kuruldu. Bu Türk Devletleri Teşkilatı kurulduğunda Alkışın büyüğünü birazdan alacağım açıkladığım zaman. Türk Devletleri Teşkilatı kuruldu. Ne oldu? Bu teşkilat Türk devletlerini ekonomik, kültürel, sosyolojik olarak yakınlaştıracak ve güçlendirecek. E tabi tam da burada aklımıza ne geldi bizim? Ne geldi aklımıza? Türk Dünyası Olimpiyatları arkadaşlar. Buna da herhalde herkes evet diyecek. Bu Türk Dünyası Olimpiyatları ne kazandıracak bize? Bizim atasporlarımız var beş bin yıllık. Ama bunlar bu modern olimpiyatların hiçbir yerinde yoklar ve dünyanın birçok yerinden de tanınmıyorlar. Mesela güreşler var. Yağlı güreş, aba güreşi, kuşak, şalvar gibi. Mesela cirit atma var. Atın üzerinde cirit. Olimpiyatlarda olsa millet bayılır buna ama tanımıyorlar yani. Mesela matrak var, atla okçuluk var, rahvan yarışları var, kılıç sporları var. Bunlar bizim beş bin yıllık atasporlarımız. İşte biz milli değerlerimizin bir parçası olan atasporlarımızı sportif faaliyetlerle gelecek nesillere taşıyabiliriz. Ve bunu bütün dünyaya öğretebiliriz. Bu sadece Türk dünyasında değil, bence bütün dünyada ses getirecek ve bunlar izlendikten sonra belki de bunların bir kısmı modern olimpiyatlarda yarışacak ve dünya bu sporları ta, ta, e, tanıyacak. Onun için bu konuda da böyle bir isteğimiz var, arzumuz var, fikrimiz var. Bu tahmin ediyorum ortak fikrimiz. İnşallah bugünleri de göreceğiz. Türk Dünyası Olimpiyatlarını. Şimdi tabii çabuk çabuk üçüncü bir konu var. Bu spor yasasını bitirdikten sonra daha önce de anlattım. Bunu bir kez daha anlatıyorum. Devamını anlatacağım ve bu projeyi uygulamak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Bu proje nedir? Milliyetçi Hareket Partisi'nin hazırladığı vizyon proje. Kısaca bahsedeyim hemen vaktim yettiğince. Şimdi Türkiye'de yüzde otuz dört obezite var. Yüzde otuz bir aşırı kiloyla mücadele var. Yani Türkiye'de bulunan insanların, meclistekiler de dahil, yüzde altmış beşi ya obez ya aşırı kiloyla uğraşıyoruz. Peki bu ne getiriyor? Hasta bir toplum getiriyor. Aramızda hastalığı olmayan kimse yoktur. Bunun da en büyük nedeni bizim spor kültürümüz yok. Tabii ki beslenmeyle alakalı birçok daha nedeni var ama spor kültürümüz yok. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak şu dönem kapanmadan şöyle bir yasayı çıkarıp hayata geçirebilirsek çok yerinde bir hareket olacak ve Türkiye'nin önümüzdeki neslini önümüzdeki neslini yetiştirecek, sağlam bir nesil yetiştirecek bir duruma geleceğiz. Bu proje nedir mesela? İlkokula başlarken de altı yaşında çocuğun fiziğine göre, ailesindeki sportif yapıya göre, isteğine göre bir spor branşı verilecek kendisine. Bir de sanatsal bir branş verilecek. Ve en az haftada beş saat, Spor yapacak, sanat yapacak. Hafta sonları da okullar arası müsabakalarda oynayacak. Liseyi bitiren bir çocuk on iki sene spor ve sanat yapmış olacak. Üstüne beş sene daha koyarsak üniversiteyi, yirmi üç yaşına gelmiş bir çocuk on altı, on yedi, on sekiz sene spor ve sanat yapmış olacak. Peki dün burada e, grup başkanımız açıkladı, dedi ki e, Türkiye'nin en büyük bütçelerinden bir tanesi Sağlık Bakanlığı'na harcanıyor. Binlerce hastaneler var, modern hastaneler yapıldı. Bu kadar para harcıyoruz ilaçlara. Peki bu hastaneler niye yapılıyor bu kadar? Her gittiğiniz hastanede de kuyruk var maşallah. Bu bizim hasta bir toplum olduğumuzu gösteriyor. Peki biz bunu böyle devam edersek şu anda yüzde altmış beş, on sene sonra yüzde yetmiş, yirmi sene sonra yüzde seksen, kırk sene sonra, elli sene sonra yüzde yüz obez olmuş, hastalıklarla boğuşan bir toplumuz. Peki biz bunu nasıl yapacağız işte? Milli Eğitim Bakanlığı, Spor Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı beraber bu projeyi başlatacağız. Peki yirmi üç sene, spor, yirmi üç senenin on sekiz senesi, on yedi sene spor yapmış bir insan düşünün. Bundan sonraki hayatında spor yapmaya devam eder mi? Mutlaka devam eder. Peki bu kadar spor yapan,
Tamamlayalım lütfen.
bu kadar spor yapan bir nesil hastalanır mı? Hayır, hastalanmaz. Peki bu kadar hastaneye gerek kalacak mı? Bu kadar ilaca gerek kalacak mı? Bu kadar sağlığa gerek kalacak mı? Har- sağlık harcamalarına? Tabii ki gerek kalmayacak. En az yarı yarıya azalacak. O zaman burada Sağlık Bakanlığı'na harcadığımız, tekrardan oraya boşuna harcadığımız, hastalıklardan dolayı harcadığımız fazla bütçeyi tekrar Milli Eğitim'e ve Spor Bakanlığı'na kaydırırsak ne olacak? Ne olacak ben size söyleyeyim. Uyuşturucu bir kere spor kültürümüz olacak. Ondan sonra hayat boyu devam edecek. Bir nesil değişecek. Yani on beş yirmi senede biz sağlıklı, spor yapan, sanat yapan, sağlam kafalı, sağlam vücutlu bir nesil yetiştireceğiz. Tabii ne olacak? Uyuşturucu ve diğer kötü alışkanlıklardan kurtulmuş bir gençlik olacak. Ne olacak? Hem ruhen hem bedenen sağlıklı bir nesil olacak. Ne olacak? Diyoruz ya milli takımlara oyuncu yetişmiyor, altyapıdan oyuncu yetişmiyor. Alın size milyonlarca altyapıdan oyuncu. Bunların iyileri...
Kaptan bir dakika eksik kullanmış bir arkadaşımız, onu da size veriyorum. Çünkü hepimizi ilgilendiren bir konu. Bir dakika, son bir dakika buyurun.
Teşekkür ederim. Milli takımlarımıza oyuncu yetişmiyor. E yetişmiyor tabii. Tarlaya bir şey ekmezsen sonra bekliyorsun oradan bir şey çıksın diyor. Ürün koyacaksın, filizlenecek, tohum atacaksın, filizlenecek, gübre atacaksın, su atacaksın ki oradan bir verim alasın. Biz bunları yapmıyoruz. Alın size bu projeyle milyonlarca genç, spor yapan, sanat yapan. Bunların arasındaki en yetenekliler milli takımlara gidecekler. Sanatsal olarak en yetenekliler de sanatına devam edecekler. Ülkenin sporuna ve sanatına şey katacaklar, katkı sağlayacaklar. Bir de Bunları kimlerle yapacağız biz? Bu kadar okulda öğretmen var. Arkadaşlar altmış bine yakın BESYO mezunu boşta şu anda öğretmen var. Bunların hepsi, bunların hepsini yapabilecek kapasitede insanlar, öğretmenler bunun için eğitim aldılar ve bundan sonra da hem iş bulmuş olacaklar hem yeni nesili üretmek için, yeni nesile katkı sağlamak için olacaklar. Şimdilik vaktim bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Vakit olduğu zaman biraz daha anlatacağım.